Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni gelen güncelleme bak, buraya 2x hemen anlatayım. Burada yanlışlıkla serimizi açıyoruz. Kupa yolumuz falan çok güzel olmuş. Karakterlerimizin şeyde kalktı. Yani Usalı da kalktı gördüğünüz bildiğiniz gibi. Bir sürü star hediyesi geldi. Bunların hepsini bugün açacağız dediğim gibi. Ve bir sürü beleş hediyemiz var gördüğünüz gibi. Dükkanımızda da dolu dolu hediyemiz var. Dükkandaki bütün hediyelerimizi alıyoruz hızlı hızlı bir şekilde. Dediğimiz gibi. Buraları birlikte 2x'e geçtim. Uzun uzun yapmayayım videoyu. Kısa olsun videomuz. Arkadaşlar böyle videonun devamı için bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Burada ne çıkıyordu? Sem'in hiper şarjı çıkıyor. Sen devamlı biliyorsunuz arkadaşlar falan filan falan filan. Bunlar boş zaten. Bunları almamıza da gerek yok. Yine aldım. Kupa yolumuz çok güzel olmuş ama. Kupa yolumuz bayağı güzel olmuş. Yani eskisine göre bence bayağı güzel olmuş diye düşünüyorum. Hemen arkadaşlar devam edelim. Buramızı hemen açtık. Hemen sıra buldu. Burada Ender çıktı. Yine bul. Yine Ender. Hadi bir şeyler çık artık ya. Ne oldu? Kaze'yi artık alalım. Kaze çıkmıyor. Ender altın çok iyi. Altın çıksın ya. Altın ve kredi çok iyi. Bunlar çıkmasın. Bunlardan gerek yok arkadaşlar. Hemen yine altın kesin. Yine altın. Çok kötü. Şu an bayağı kötü ilerliyoruz. Yine altın. Güç puanı çıktı. Bu arada arkadaşlar altın olduk. Bayağı iyiyiz şu an. Evet, kart falan da böyle yani profil arka plan şey falan da veriyor. Bayağı iyi. Bu arada gizemli çıktı. Ne çıktı? 200 tane güç puanı. Carl 50 altın. Güç puanı çıkacak. İzleyin. Güç puanı. Ben çok şanslıyım. Güç puanı çıkacak. Yok kredi. Kredi çıktı evet. Güç puanı çıkacak. Güç puanı çıkacak yine. Yok altın çıkacak. Güç puanı çıktı. Ama hadi lan, hadi lan artık bir şey ver hadi. Vermedi efsanevi. Güç puanı kötü. Süper Ender'den bir şey veriyor mu? Hadi ver artık ya. Ender Ender Süper Ender. Artık bıktık. Colt falan veriyor. Hiçbir şey vermiyor oğlum bu. Hadi Cordelius adına vermez bu. Bu hiçbir şey vermez. Emin değilim. Hadi sen ver lan bari Crow. Sen o kadar altın 3 yaptık. Vermiyor. Ayıp ediyorum lan Crow. Sen o kadar altın 3 yaptık. Oğlum Crow'da bayağı verdi lan. Crow'da ama fullledik ondandır büyük ihtimal. Ustalıkla bağlantılı ya bu. Oynadığım maç sayısı kadar. Baksana hala alıyoruz. Ve elmas olduk. Çok iyi. Ve daha 500 tane daha vardı galiba sanırım orada. Ve 500 tane daha var. Çok iyi şu an. 50 tane buradan süper ender. Hiçbir şey çıkmadı. Of. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Hadi. Yine yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Draco'dan yine yok. Bak kesin gizem yazacak. Kesin efsane bak izle. Efsane mi? Gizem çıktı hadi lan. Gizemden bir şey çıkıyor mu? Oho böyle şeyler verme verme. Gizem bir boka yaramıyor. Hadi bakalım yine bir şey çıkmadı. Edgar'dan yine bir şey yok.
Hadi Edgar'dan bir tane daha. Yine bir şey yok galiba. Evet. Edgar çok verdi lan. Edgar'ın herhalde bize usalı yüksek. Desansı bir şey yok. Kredi var lan bari. Hiçbir şey vermedi. Çok şanssız bir hesap. Vallahi bu hesap çok şanssız ya. Hadi desansı yok bir şey. Hadi be, ne olur bir efsane ver lan artık. Hiç efsane açmadık galiba bugün şimdiye kadar. Hiç efsane açmadık. Hadi. Hadi lan artık. Hiçbir şey yok. Süper Ender. Süper Ender'den bari bir şey ver. Hadi. 100 altın. Yine mi altın ya? Oğlum hiçbir şey vermiyorum lan.
Artık bir şey ver oğlum ya.
Vereceksen ver artık bir şeyi. Hadi ya. Hadi ver artık bir şey. Hadi lan. Kaç dakikadır açıyoruz? Oğlum hiçbir şey vermeyecek. Yazık ya. Boş boşuna bize bu kadar çok uğraştırıyorlar. Boş boşuna. Vallahi boş boşuna ya. Süper'den yine bir şey çıkmayacak. Bari biraz altın çıkıyor da iyi. Oo bakın zaten bitti neredeyse, yarısı bitti. Daha bir tane bir şey yok kalmadı ama bayağı daha var ya. Daha çok var. İstiyorsanız devam edelim. Hızlı hızlı. Hadi bir şey çık artık ne olur. Ne olur artık bir şey çık. Bak gizemli izleyin. Kesin efsane, bak izle. Kesin efsane. Efsanevi. Bu da like atıp abone olanlara gelsin arkadaşlar. Açıyoruz. Hadi. Piper'ın hiper şarjı çok iyi be. En çok istediğimdi. Hadi devam edelim arkadaşlar. 5 dakika sonra devam edeceğim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Süper Ender hiçbir şey çıkmadı. Hemen Juju'yu da açalım. Juju'dan 50 altın kesin. Evet, tutturdum. Bak 25 süper. Evet. Hadi 3'te 3 mü? 150 kredi. Hadi be, bunu da tuttursaydık çok iyiydi. Desans artık oğlum. Hadi biraz da efsane ver. Şu an çok iyisin de artık. Hadi bir tane daha efsane ver. 50 altın. Tamam, kit de bitti. Desan bak 150 kredi. Yine çıkmadı. 100 güç puanı. Bak 75 güç puanı. 30 kredi iyiyim. Hadi bir şey daha çık. Hayır ya, hiçbir şey çıkmıyor. 50 altın kesin. Bak, 50 altın. 100 altın. Evet. Bak kesin. O vallahi iki tanesi aynı anda açtım orada. Fark ettiniz mi? Bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesi gitti. Bak kesin bundan güç puanı. Kesin 25 güç puanı. Evet, tutturdum. Lan efsanevi çıktı. Tam diyecektim efsanevi mi çıkacak? Hadi açıyoruz. Hadi. Grom mu çıktı lan, şaka maka. Bu kostümü ben beğenmiyordum ama neyse, Grom kostümüm yoktu. Çok iyi oldu. Hayır artık bir şey daha çık. Çok güzel, iki tane efsanemiz yazdı. Hızlı hızlı. Üst üste yakın bir zamanda efsane çıktı bu arada. Güzeldi bu. Bu güzel oldu bizim için. Hadi. Süper Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Şey, Süper Ender'lerden de bir şeyler çıksa çok iyi olurdu. Ama çıkmıyor işte Süper Ender bir tane daha.
Ne olacak, çıkmıyor artık. Herhalde bitti artık, efsane daha yazmaz. Ama daha var aslında. Efsane yazar illaki bir iki tane daha yazar bence. Hadi bakalım, açmaya devam edelim. Mortis. Hadi Mortis, beni pişman ettirme. Hadi Mortis. 150 kredi izle. 200 altın, sıkıntı yok Mortis. Senin canın sağ olsun. 150 kredim yok. Ben arkadaşlar devam edelim açmamıza. Hemen Mr. P'miz falan var. Daha var işte arkadaşlar. Çıkar mı bilmiyorum daha efsane falan. Ama hızlı hızlı açalım. Çünkü bir şeyler çıkması lazım artık bize. Bayağı bir yani hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Full desans falan yazıyor yani. Onlar da bizi idare etmeyecek çünkü hesap destansı yazacak kadar kötü bir hesap değil. Bu hesabı gizemli efsanevi şart artık. Çünkü Kaze'yi hala alamamış durumdayız. Çok kötü bir durumda şu an Kaze. Herkes Kaze'yi aldı, 1000 kupa, 2000 kupa yaptı. Ama biz hala alamadık bile Kaze'yi. Ve üstüne yeni karakter de geldi. Ben şu an haberim yok yeni karakter geldi, hiç bakmadım. Bu arada çok Brawl Stars'a bakmıyorum. O yüzden bilmiyorum. Belki yeni karakter de gelmiş olabilir. Çünkü her an yeni karakter geliyordu, onu da biliyorum. İnşallah yeni karakter falan gelmiş. Çünkü ben daha Kaze'yi alamadım bildiğiniz gibi. İnşallah alırım yakın bir zamanda. Şimdi açmamıza devam edelim. Hiçbir şey çıkmayacağı için çok bakmıyorum. Sadece basıp basıp duruyorum tuşlara. Hemen bir şey çıkartacak. Ne olur. Elde altın falan. Yine de Ender ya. Ender çıkma. Ya 20 mücevher iyi. Hadi kesin bir şey çıkacak. Efsanevi. Efsanevi. Hadi aç. Bibi. Ben bu Leon değil mi lan bu? Yıldız güç sembolü, ben bu Leon zannediyordum. Süper Ender. Kaze 4000 oldu. İnşallah yakın bir zamanda açarız ya Kaze'yi de. Ki zaten hiçbir şey çıkmayacağına eminim. O yüzden çok zorlamıyorum artık. O yüzden artık çok bakmıyorum. Hadi artık ya bir şeyler çık. Bu arada bu yine yükseldi bu. Acaba bu ne işe yarıyor? Hiç farkında değilim ama çok güzel yükseliyor. Bayağı yükselsin ya. Yükselmesi çok iyidir. Efsane, yine efsane be. Hadi bakalım da sizin için. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi yine böyle ya. Devam edelim arkadaşlar hemen. Bir şey çıkıyor mu? Yok. Hadi çık bakayım, bir şey yok. Yine bir şey çıkmıyor. Yine bir şey çıkmıyor. Bu arada bayağı bir yoruldum ya. Şu an bayağı bir yoruldum. Hiç uğraşmıyorum. Emek memek hiçbir şey yok. Ama bayağı bir yoruldum demek gerekirse. Hem de bayağı bayağı yoruldum. Hadi artık bir şey çık ya. Ne olur ya. Tuşa basa basa elim gitti. Ay ne olur. Sen daha bir şey kalmamış galiba. Sadece şu an yükseliyor yani kredi. Bu arada efsane geldi lan durup dururken. Hiç rastgele bakıyorum, hadi bir şey çıkıyor mu? Sprout. Rastgele basıyordum orada. Sprout'un hiper şarjı çıktı, güzel değil. Yine efsane vermedi. Kesin burada efsane vardır. Hadi lan artık bir şeyler ver. Hadi ver artık bir şeyler. Kesin bunda efsane var. Evet verdi. Hadi bu son efsanemiz olsun. Hadi. Hadi. Mr. P. Mr. P güzel olmadı. Mr. P hiç güzel olmadı. Bakayım daha başka bir şey var mı? Evet, başka bir şey yok. Arkadaşlar hemen istersen ana menüye dönelim. Böyle videoların devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atmayı unutmayın. Hadi bay bay.